Erkek değillermiş. Ama üst kat tepinemez. Üst kat boş. Orada bizim. Ha, sizin üst kat. Serom mu var dedim yukarıda. Serom gelmiş edit mi yapıyor yukarıda dedim. Üst kata hırsız girmiş. Neyi çalacak?
Can you
Çalacak hiçbir şey yok. Bomboş. Nerede? Dediğini duyamadım ya Reyna'nın. Allah. Jet alkollü mü acaba?
One middle.
Two flashes.
One B main.
One water. Ee, source, source, source.
Very low chamber.
Nothing.
Çok iyi.
Terto, helal. Kardeşim tek başımıza round'u aldık. dört versus bir.
Biz çok daha kötü.